Sanat Atölyesi'nden hepinize merhaba. Bugün kolay şirin göz çizmeyi öğreneceğiz. Şöyle bir tane şuraya alalım. Bir örnek. Netlerse evet, böyle bir örnek verdim. Şimdi buraya aynısından çizeceğiz. Ben kameranın açısını şu şekilde ayarlayacağım. Evet, oldu. Şimdi gözümü şu şekilde bir oval olarak çiziyorum. Burayı iyice yatıracağım ama burayı birazcık daha boş bırakıyorum bu kısmı. Şöyle yapalım. Boş bıraktım. Sonra buradan yavaşça bir ovallik yapıyorum. Aynı bununki gibi, şuradaki gibi. Birazcık daha bu tarafa, ben gözün bu tarafa doğru olmasını istediğim için. Sonra buradan aşağıya doğru iniyorum ve burayı tekrardan şu şekilde bir kapatıyorum. Sonra buradan yer bırakıyorum. Bir saniye önce şunu bir inceltmek istiyorum. Sonra kirpikler yapmaya başlıyorum. Kirpik yapamıyorsunuz. Bakın. Şöyle bir daire çizin ve o daireye göre yön verin. Sonra silin dairenizi. Bir daha üzerinden geçin daire, yap, daireyle yaptığınız kirpiklerin. Devam. Devam. Ay, nereye çizdik? Ah, devam, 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 devam. Şöyle devam. Netlese. Evet, kameram. Sonra göz için şöyle bir yer yapıyorum. Gözüm benim o tarafa bakacağı için o tarafa doğru bir ovallik verdim ve bu göz kısmını yaptım. Sonra içine boyuyorum. Evet. Gözün alt kısmına da şöyle kirpikler koydum. Ee, sonra isterseniz göze işte sürüm çekme çekebilirsiniz ya da e, buraları tekrardan şöyle tutabilirsiniz. Size kalmış bir şey. Ben kolay şirin çizimini gösterdim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğendiyseniz videoyu like atmayı, ayrıca e, bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece ilk videolarımdan ilk siz haberdar olursunuz. Görüşmek üzere.